Merhabalar, Gülüş'ün Mutfağı'na hoş geldiniz. Yine bugün çok leziz bir yemek yapacağız. Fırın köfte yapacağız. Hem çok pratik hem çok lezzetli bir fırın köfte yapıyoruz. Bu köfteye bayılacaksınız. Şimdi malzemelerine geçebiliriz. altı yüz elli gram orta yağlı kıymam var. bir tatlı kaşığı kekik, bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı su, iki tane köy biberi, bir tane kapya biber, iki tane domates, iki tane büyük boy patates, bir tane büyük boy soğan, on tane taze sarımsak, bir iki dal maydanoz var. Şimdi yapımına geçebiliriz. İlk önce şöyle patateslerimi dilimleyiciyle doğruyorum. Tabağıma alıyorum. Şöyle tabağıma alıyorum patateslerimi. Şimdi köftemi yapmaya geçiyorum. Şöyle bir derin cam kaseme köftemi alıyorum. Baharatlarımı ilave ediyorum. Karabiber, kimyon, pul biber, kekik, tuz. Tuzun birazını ayırıyorum. Çünkü üzerindeki sos için kullanacağım. Şöyle bir birkaç dal maydanozum vardı. Şimdi onları küçük küçük doğrayacağım. Bu sırada fırınımı iki yüz derece ayarda açıyorum. Daha sonra soğanımı rendenin büyük yeriyle rendeliyorum. Soğanlarımı rendeledim. İki tane de taze, iki diş taze sarımsağımı da rendeliyorum. Sarımsaklarımı da rendenin küçük yeriyle rendeliyorum. Taze sarımsağın e, ben lezzetini daha çok seviyorum. Böyle daha fresh bir e, lezzet oluyor. Kurusu da çok güzel evet ama tazesini daha çok tercih ediyorum. Bu dönemlerde özellikle tazesi çıktığında genellikle taze tüketmeye çalışıyorum. Şimdi köftemi üç dört dakika boyunca sürekli yoğuruyorum. Evet, köftelerimizi üç dört dakika boyunca güzelce yoğurduk. Eğer köftelerimizi güzel yoğurursak lezzeti de bir o kadar güzel olacaktır. Bunu unutmayalım lütfen. Köftemden şöyle küçük yuvarlak şekilde Parçalar alıyorum. Şöyle şekil verip tabağıma koyuyorum kızartmak için. Ben ilk önce hafif kızartacağım patates ve köftelerimi. Siz dilerseniz direkt fırına da koyabilirsiniz. Bu şekilde lezzeti daha güzel ve daha hoş oluyor. Ben böyle tercih ediyorum. Bütün köftelerimden yuvarlaklar alıp hepsini aynı şekli veriyorum. Şimdi patateslerimizi çok güzel şekilde doğradık. Köftelerimizi de yaptık. Ocakta tavamın içerisinde sıvı yağ koymuştum. Şimdi bunları hafif şekilde kızartacağız. Şimdi ocağımın altını açıyorum yüksek derecede. Daha sonra yağım ısındıktan sonra ilk önce patateslerimi kızartacağım. Daha sonra köftelerimi kızartacağım. Daha sonra da şöyle bir e, güveç tepsim var. İçerisine yerleştireceğim. Üzerine salça sos yapıp fırına koyacağım. Isınmış olan yağıma patateslerimi tek tek ekliyorum. Hafif kızarsın istiyorum. Tamamen pişirmeyeceğim. Çünkü daha sonra fırında pişirmeye devam edeceğim. Şöyle patateslerimi çeviriyorum. Bir dakika boyunca pişirdiğim patateslerimi alıyorum. Tam pişsin istemiyorum çünkü dediğim gibi fırında da pişmeye devam edecekler. Diğer kalan patatesleri de aynı işlemi yapıyorum. Yine patateslerimi değiştiriyorum. Kesinlikle tamamen kızartmıyorum. Buna dikkat edin. Şöyle daha öncekileri de göstereyim. Diğer pişen patateslerimi de ocaktan aldıktan sonra yine hepsini üst üste koyacağım ve birazcık tuz ayırmıştım üzerine. Bir çay kaşığının ucu kadar onları ilave edeceğim. Burada da pişmiş olan hafif pişirdiğim patateslerimi alıyorum. Ocağımın altını şimdi kısıyorum biraz. İlk önce patatese tuzlarımı eklemek istiyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle. Daha sonra tekrar elimle karıştıracağım. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Direkt bu yağda köftelerimi kızartırsam eğer bu yağ çok gelecektir. Yani yağımı çöpe atmak istemediğim için buradaki yağı biraz şöyle kaseye alıyorum. Isıya dayanıklı bir kasem var. Daha sonra yine kızartmalarımda kullanabilirim. Şöyle görün dibine. Olabildiğince şöyle hani üç yemek kaşığı kadar ancak var. Şu yağımı da ayırıyorum ki daha sonra kızartmalarımda kullanabileyim. Köftelerimi sırayla yerleştiriyorum.
Şöyle köftelerimi dikkatlice çeviriyorum ki dağılmasın. Biliyorsunuz içerisine un ya da galeta unu eklemedik. Çünkü ben sevmiyorum. Bütün köftelerimi yine bu şekilde pişiriyorum. Köftelerimi patatesten daha az yağda tutuyorum. Çünkü patatesler bir tık daha geç pişiyor. Köfteler daha çabuk pişiyor. O lezzeti bozulsun istemiyorum. Bütün köftelerimi yine sırayla yerleştirerek pişiriyorum. Bu tavadaki yağı da atmıyoruz. Daha sonra fırına koyarken salçayla beraber açacağız. Çok lezzetli ve çok güzel bir tadı olacak. Hafif böyle e, kıymalarımın rengi dönsün benim için idealdir. Gayet güzel bir şekilde pişti. Şimdi bu da bunu da ocak, ocağımın altını kapatıyorum. Ocaktan alıyorum. Şimdi hafif zaten e, yağım sıcak, yani o sıcaklığı geçmedi. Bir yemek kaşığı biber salçam vardı. Onu ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Bir dakika altını açmak istiyorum. Salçayı tamamen açıyorum yağla beraber. Şöyle sarımsaklarım vardı taze biliyorsunuz. Onları ekliyorum. O kadar lezzetli olacak ki bunu mutlaka böyle deneyin. Daha çok yağlı olabilir mi diye düşünmeyin. Ekstra bir yağ kullanmadık görüyorsunuz. Kıymamızın ve patatesimizin sosu zaten yağ geçmişti. Aynı zamanda yemeğimizi onu alacağız. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Bir su bardağı suyum vardı. Onu ilave ediyorum. Salça tamamen çözülsün içine. İnanın çok lezzetli ve çok güzel kokuyorlar. Bunu bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki istemezseniz direkt hepsini fırın tepsisine koyup aynı şekilde yine pişirebilirsiniz. Evet, sosumuzu da yaptık. Şimdi tepsimize yerleştirmeye geçebiliriz. İlk önce patateslerimizi kızarttık. Daha sonra köftelerimizi hafif böyle yarım dakika boyunca kızarttık. Ee, fırın köftemiz için şöyle sos yapmıştık tavamızda. Onu şöyle cam bir kaseye alacağım. Dilerseniz direkt bu te-, tencereye de yerleştirebilir. O şekilde de fırına koyabilirsiniz. Benim güveç bir kabım olduğu için ben daha çok seviyorum güveçlerdeki yemeği. Şimdi bir tane domatesi dörde bölüyorum.
Biberleri uzun olarak dörde bölüyorum. Biberleri bilerek kızartmadım çünkü fırında hemen biliyorsunuz ki kızarıyorlar. Kızartsaydım eğer bu sefer biberlerim yanardı. Ben de yansın istemediğim için kızartmadım. Ben fırın yemeklerini çok seviyorum. Daha hafif ve daha lezzetli geliyor bana. Ben genelde yemeklerimi fırında pişiririm. Evet, şimdi biberlerimizi de doğradık. Tepsimize yerleştirmeye geçebiliriz. Şöyle bir tane bütün domatesi tam ortaya koyuyorum. Şöyle, şöyle görüyorsunuz. Bir patates, bir köfte olacak şekilde hepsini yerleştiriyorum. Bütün işlemi bu şekilde yapıyorum. Görüyorsunuz, görüntüsü de çok güzel. Emin olun lezzeti de bir o kadar güzel olacak bu yemeğin. Bakın nasıl güzel gözüküyor. Şöyle. Evet, çok güzel bir lezzet yaptık. Evet, şimdi şöyle kapya biberlerimi dörde bölmüştük ama şimdi şöyle ikiye böleyim. Daha güzel bir görüntü elde edelim. Ne dersiniz? Önceliğimiz önce lezzet, sonra görüntü. Çok önemli. Hem göze hem mideye hitap ederse insanlar daha çok beğenir. Ben misafirlerimi çok severim. Her misafirim geldiğinde de çok özenirim. Çünkü ben insanları çok seviyorum. Misafirliğe gittiğinizde böyle bir lezzetle karşılaşsanız tabii ki kendinizi özel hissedersiniz bence. Mesela ben annemler ya da kayınvalidemler geldiğinde genellikle çok özenirim yemek yapmaya. Çünkü hepsini çok seviyorum. İyi ki varlar. Dörde böldüğüm domatesleri bu sefer tekrar bölüyorum. Yani sekize bölmüş olacağım. Evet, çok şahane bir yemek yaptık. Gördünüz yine çok pratik bir şekilde. Evet, şimdi sosum vardı, yapmıştık. Şöyle gezdiriyorum her yerini güzelce, bolca gezdirelim. Çok önemli. Taze sarımsaklar o kadar lezzet verecek ki yemeğimize. Hem çok fresh hem çok leziz bir aroma katacak. Biliyorsunuz aynı zamanda şifa deposu. Şöyle son kalanları da şöyle dibinde kalanları yerleştiriyorum. Döküyorum güzelce. Tamam. Fırın köftemizi çok güzel bir şekilde hazırladık. Görüyorsunuz görüntüsü muhteşem, tadı da bir o kadar garantili lezzetli yani. Şimdi bunu daha önceden açmış olduğum fırınıma koyacağım. Ortalama otuz otuz beş dakika boyunca pişecek. Fırınımın orta rafına koyuyorum. otuz otuz beş dakika sonra görüşüyoruz.
Fırın köftelerimiz yaklaşık otuz dakikadır fırında pişiyor. Şimdi fırından çıkaracağım. Görüyorsunuz muhteşem bir şekilde fırın köftelerimizi hazırladık. O kadar güzel kokuyor ki böyle buram buram taze sarımsak, kekik, kimyon, muhteşem bir lezzet oldu. Görüntüsüyle de hemen beni yediyor resmen. Umarım bu lezzeti evlerinizde denersiniz ve bana destek olursunuz. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesabından beni takip edin. Hoşça kalın.